Ayşe'nin ailesi biraz değişik.
Değişik ne demek lan? Altı parmaklı mı? Üç kulaklı mı?
Hoş geldiniz, merhabalar.
Sağ olun ama şu an bana ne oluyor? Bana ne yapılıyor şu an?
Oldu mu ya böyle? Dumanlarla mumanlarla tavuk gibi tütsülendik burada. Ayıptır ya.
Acaba oğlunuz kızımıza bakabilecek mi?
E, bakar, bakar.
Falına bakabilir mi? E bu oğlan yay. E biz su grubuyuz. Biz yaylara kız vermeyiz.
Töre möre midir bu? Nedir bu? Efendim, ayıptır söylemesi iki tane evimiz var.
Bizim için önemli olan yedinci.
Kaç? Ben alamam beş tane daha ev.
Mars retrosundayız. Merkür retrosu başlayacak. İki retro arası düğün olmaz.
Kız o bayram değil mi? Değil mi o?
Bir de genellemenin içine giriyorum Burcum Koç diye. Anlamam ben.
Sizin yükseleniniz ne?
Tansiyon.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.